Hoş geldiniz öğretmen bey.
Yalnız ürtmen değil, öğretmen.
Ya de gel amına koyayım, daha yeni indim minibüsten be.
Benden anamın evinde doğru valla boğarım seni ha. Soğudum, konuşma. Neyin var? Hmm, her şeyim var benim. Her şeylerim var çok şükür. Senin neyin var? Sarıl pipi.
Arkadaşlar lütfen tamam.
Kes lan sen! Sen zaten girdin bizim aramıza. Kitabı kitabı konuşma. Her boku da bilme.
Senin daha sıçtığın bok
sabah yayınladı lan. Yavşak! Sinemada elletmedim bile.
İbrahim neler diyorsun? Oho! Keçinin götüne rakı sürmüşler. Nerede o kurt bakan demiş. Amına koyayım ne anlatayım.
Dil önemli abi. Sekste dil önemli yani.
Bana bak. Topuzu kafana bir korup keçi tahtaya sıçar gibi zıplarsın ha. Hadi kızlar yürüyün. Amına koyayım.
What are you talking about you? This you son of bitch. Where is the atari? Where is the atari? Where? Are you talking to you? Kill me! Kill me! Fuck me! Fuck me!
Erman dinliyor musun oğlum? Daha kurla da girmemiş tabii yavşak. Elinde şey de var ya bunun.
Baba, baba ne yapıyorsun Allah aşkına? Gelsene şurada yüz yüze konuşalım.
Samanyolu çıktı dünyaya gidiyorsun.
Siktir ne dünyası ya? Ya milyarlarca gezegen var be abi.
İranlı ünlü yönetmen Amin Feryadi.
Kimi?
Amin.
Amin efendim. Amin Feryadi. Müşerref olmuş.
Alevciğim, Amin'i beş dakikalığına alabilir miyim?
Tabii ki hayatım, geri getir de lazım bana. İyi geceler.
Ananı sikeyim.
Ben öncelikle e, burada yerleşip bir yuva kurmak istiyorum diyelim.
Götüm. Seni iki manşetle maymun edeceğim lan.
Gelin be vay adam süper kahraman, manyak mısın sen? Gündemci Erman barajda su bırakmadı, hepsini içti. Yavşak bunlar ya.
Ay Alevciğim bu ne böyle kınaya gider gibi. Sıçarım senin bacağına ha.
Filmin sonuna doğru Ateş karakteri çırılçıplak ortaya geliyor, dans ediyor.
Daltaşak.
Arınmış.
Nasıl yani arınmış?
Daltaşak abi işte.
Sen ne yapıyorsun İbrahim?
Piçe bak ya. Aynısını yapıyor orospu çocuğu. <laughs> Alevciğim sana ödeme yapıldı mı acaba bu Kuru Murat'tan?
Alırsın hayatım alırsın. Burada kimsenin parası kalmaz. Sen rahat ol.
Lan bana bak. Ekibi fiştekleme sikerim belanı ha.
Ne verirsen elinle, o gelir seninle.
Bakın lan pezevenkler öğrenin. Ekip nasıl oluyormuş öğrenin. Cüneyt diyor İbne ya. Lan sen Cüneyt'le bir misin pezevenk?
Kirli film geçmişin beni hiç ama hiç ilgilendirmiyor.
Feride bu benim götüm. Sorun yok yani.
Sıkı geliyor galiba.
Yalnız beceremezseniz entelektüel camia olarak sizin belanızı sikeriz.
Orçun.
Anacığım bulamıyor musun? Hadi. Ay bulamıyorsan gir hadi.
Bu yok. Gerçekten burada yok. Burada yok.
E tamam hadi koy götünü artık ne yapalım?
Gazino işinden ay. Dinledi. Bu ikisinde kulak var sende yok dedi. Bunlar ne amına koyayım? Asma yaprağı mı bunlar? Kulak değil mi? Zaten ne gazinosu? Hadi film varsa çekelim artık tamam.
Birman'la Juşkalar ne diyor?
Ya sik içim anasını Erman ya. Bir de bu saatten sonra onlarla uğraşamayacağım. Kimse kusura bakmasın.
Katarisyaların oğlu vardı orada, bir kurul mu vardı ne vardı?
Oğlu oğlu. O ibine var ya o ibine. Oyun oyun oynatıyorlar adamı böyle oraya götürüp buraya getiriyorlar.
Abi lavuk tam karşımda, sana yemin ediyorum.
Ulan kimden bahsediyorsun?
Ya kim olacak? Amin Feryadi. Yani Tilki Selim.
Ulan dalayarak. Adam şu anda bizim evde. Kapat şu telefonu.
E buraya kadar güzel de kendine başka isim mi bulamadın arkadaş?
Kim?
Amin Feryadi.
Sıra bende olsa ben hemen evlenirim valla. Uçur beğenirim valla uçur.
Ay hadi be deli bok. Sarı pipi hiç sevmem, al senin olsun.
Bir dinleyeyim de bu ne diyor? Allah Allah. Dünya bitti size kaldı anasını satayım.
Ben istesem evrenden isterim be. Kapımda paspas olur paspas. Abimin yanında konuşturma beni, sıçarım bacağını.
Çünkü bar şu anda sana çalışıyor.
Öyle düşünüyorsunuz ha? Vay ibneler.
Ha tamam işte. Bak bunu yapalım, fıstık gibi film.
Ne filmi ya?
Vay ibneler. Hem komedi hem erotik bir hava alıyorum bu filmden. Ulan dur bakayım, senin yanında oynayacak birini bulmamız lazım.
Sen ol abi.
Yok lan, ben yaşlı kalırım.
Bu da ebenin.
Ne kadar ayıp bir şey. Ne demek ebenin?
Oğlu diyecektim anne. İşte o benim. Ebenin oğlu. Ah evladım.
İbrahim ne haber?
İyi seyirler, iyi seyirler. Ayhan Işık.
Ah be. Bir daha gelmez onun gibisi. Kral be.
Gelmedi değil mi?
Kim?
Ayhan Işık gibisi.
Ne diyorsun lan akşam akşam?
Abi beni sikecekler.
Bızıklama be komutan. Sağ gidelim amına koyayım be ya.
Biz de bir sürü genç kız yakalıyoruz ama... Allah Allah, ne sikim dengeler bunlar ya.
Hiç. Sanki biz polis değiliz anasını satayım.
Bir de <laughs> bütün manitalar sana hasta. O da nasıl bir şeyse amına koyayım.
Orhan. Seni hayvan seni. Tum Tum bugün izinli, büyük bir travma yaşadı. Ya siz hiç kendi kostümünü tasarlayan Ambit'i gördünüz mü ya?
Ayol ben ne anlarım öyle şeylerden.
Kim böyle ya?
Bu Yiğit Aşkar'dır.
Ananı s**. O mu? Aşkar mı? Bizim hasta mı? Yok ya bir saniye bir dakika. Aşkar mı? Öz saygı dediydi ya. Ananı sikeyim. <clears throat> Bir dakika bir dakika.
Bak bu evi bir yumrukla yıkarım ha.
Bok yıkarsın, babanın eviydi. Yatıver.
Lale buraya gel.
Lale gel buraya. Konuşma sikerim ben hadi gel.
Ama tamam, seninle geliyorum Erman. Burada ölmek istemiyorum. Aman orospu.
Dansı küçümsemenin bedelini çok ağır ödeyeceksiniz. Siktirin gidin şimdi. Ödül alacak mısınız?
Alacağız.
Kafasını alırsınız. Erkun ve Oytun karakterini de başkalarına veriyorum. Siktirin gidin.
Sattılar beni. Galada döverler bu pezevenkleri.
Millet örtmenbek, örtmenbek dedikçe kendi kendine bir hallere girdin. Başın götün oynamaya başladı.
Çok iyi. Ulan neydi o? Eyvallah. Altına sıçtı.
Hoş geldin İbrahim. Zaten kalçamın üstüne düştüm, götüm yamuldu.
Onu ben halledeceğim. Zaten doktora da gitsen fizik diyecek.
Şimdi dünyaya benim gibi birinin de bir daha gelmesi zor.
Bak bundaki özgüven bende olsun. İstiklal'de dal peşak gezerim. Ne diyorsun aslanım sen ya?
Sen ne arıyorsun lan burada gör.
Ne oluyor ya?
Abi bu tum tum ibnesi beni geçenlerde iki bin lira tokatladı da.
Zaten avansı alır almaz senin paranı ödeyecekti.
Oğlum bak gene zar atıyorsun. Bana kelime oyunu yapma seni.
Ayhan.
Buyur abi.
Halam alıyorsun bunu, oyununu oynuyorsun, tamam mı? Kimsenin sana bir şey söylemesine müsaade etme, sıçarım onların bacağına. Hadi geç geç arkasında dur abinin. Bana bak, benim yeğen orada mıydı?
Allah belasını versin o çocuğun. Pis cüce. Onun yüzünden oldu zaten.
Bana bak, sıçarım senin bacağına ha.
Abi dikkatli olalım, devir değişti. Artık herkes ayrı bir kurnaz zaman.
Saçmalama lan. İki saattir tezek kokulu köylü ovalıyorum ben. Hadi siktir git.
Abi geçen sene Eşmar'da Meni de Meni de kampanyasıyla uçkur yüzünden. Hadi lan. Hadi.
Cilveli cümlelerden anlamam aynen ve icabında.
Bir de kekeme olsan ne gülerdik amına koyayım.
Ben yapamam ki abi.
Bakıyorum da yazı getirmişsiniz.
Ne diyorsun lan dürrük? Temmuz'a gireceğiz neredeyse.
Aman be. Neydi o dal yarağın adı?
Hangisi abi?
O kadar çok var ki. Kızları bu hale getiren.
Melkan Orsay. Pahacı göt.
Elektrikleri kestiler abi. Şarkı bitene kadar bekleyin dedim ama yemedi.
Allah Allah. Neymiş faturası, ben ödeyeyim. Yuh anasının... Aa, al şunu al.
Gittiler.
Giderler tabii. Toplumcu film yapıyorsunuz, daha toplumu tanımıyorsunuz. Ödül müdül de gitti. Bıyığınıza sıçayım sizin.
Ya Alev yoldaş.
Siktir lan oradan. Seks filmi yıldızına kalkmış köylü ana oynatıyorsunuz.
Sakıncalı öğretmen köye giriş yaptı. Peşindeyim pezevengin. Daha şimdiden komünist komünist konuşuyor. Kooperatif dedi. Tamam.
Gelin.
Ne yaparsın böyle böyle yara kasan? Adamların elinde balta var, görmez misin?
Tekfur.
Eh.
Eleonora yok.
Evin yolunu bilir orospu.
Tarih bileceksin, tarih.
Fizikte bileceksin, matematikte bileceksin. Amucuk. Götürün.
Çelik yeleğini neden giymedin sen?
Çünkü burada çelikten daha güçlü bir yürek var amirim.
Yakacak amına koyayım. Bizi de yakacak.
Neyse siktir. Konu o değil. Dün akşam Pezevengin projesini milim milim dinledim.
Aa, sahte miymiş yüzük? İşte milyon değil anla. Sağ ol.
Dedim abi adam göt.
Yaktım. Beni yaktın. Yakmadım. Ya, yaktığımı çıkar kafanı. Yaktığımı çıkar. Lan siktir git. Kapa gözünü. Kapa gözünü.
Ne oldu yaram, ne oldu yaram? Bak kapanmıyor, dağlandı yaram.